Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody.
Evet efendim, herkese merhaba. Hep böyle ekmekler yaptık filan falan derken dedik ki babamın en sevdiği tatlıyı yapalım. Bu arada bu babamın tatlısı. O yüzden bunun adı şekerpare olabilir ama benim için bu tatlının adı babamın tatlısı. Şekerpare tatlısı için tabii ki de hemen söyleyeceğim nelere ihtiyaç duyduğumuzu. Hemen malzemelerini sayacağım ben size. üç tane yumurta var. üç tane yumurtanın sarısını üzeri için ayırıyoruz. Geri kalan iki yumurta ve beyazı, yani üçüncü yumurtanın beyazı burada. bir buçuk paket kabartma tozumuz var. bir paket margarin var. Ve bu margarin eritilmiş ve mutlaka soğutulmuş olacak. Şöyle önemli olan burası zaten. İçine girecek olan yarım çay bardağı pudra şekeri ve dört su bardağı unumuz var. Bunu üstü için fındıklar, siz fıstık da koyabilirsiniz, fındık da koyabilirsiniz üstü için. Bunlar efendim malzemelerimiz, çok kalabalık değil, yapmaya başlayacağız. Hazırsınız. Efendim bu tatlının asıl önemli tarafı yumurtayı çok çırpmamız gerekiyor. Kendi elinizle de çırpabilirsiniz. Şöyle yumurtalarımızı kaba alacağız. Çırpma telimizle güzelce çırpmaya başlayacağız. Evet, ne yaptık? Güzelce bir dakika çırptık. Rengini görüyorsunuz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle yağımızı koyuyoruz. Neden yağı soğutmamız gerektiğini anladınız mı? Çünkü eğer sıcak olursa yumurtalarınız pişer. Yağı koyduktan sonra içine unumuzu ilave ediyoruz şöyle. Unun üzerine bir buçuk paket kabartma tozumuzu koyuyoruz. Şimdi üstüne biraz daha un. Şimdi pudra şekerini koyacağız. Biraz yoğuracağız bunu şu anda. Şimdi de kalan unumuzu koyacağız. Yavaş yavaş unumuz sertleşiyor, siz de görüyorsunuz. Evet, şimdi hamurumuz bakın hafif hafif dağılıyor. Bu hamuru çok yoğurmayacağız. En büyük e, özelliği de bu. Hamur kendine gelir gelmez hemen bezeler çıkaracağız. Şu şekilde avucumuzun içi kadar hamurumuzu alıyoruz. Ayırıyoruz.
Evet, yirmi beş tane bezemiz çıkıyor. Bunlardan şimdi şekerpareyi nasıl elde yapacağız onu göstereceğim. Şimdi bezelerimizi elimize alıyoruz ve nasıl yaptığımı şimdi size gösteriyorum. Yuvarlıyoruz. Şöyle iki avucunuzun içi, bakın önemli olan şu. İki avucunuzun içiyle şöyle bastırdığınız zaman zaten bir şekil oluşuyor. Şuralarında çizgi çizgi olduğuna bakmayın. Piştiği zaman görseli çok güzel olacak. Dediğim gibi avucunuzun içiyle hafif bastırın. Yandan göstereyim şöyle. Avucunuzun şeklini alacak zaten. Evet, gördüğünüz üzere yirmi beş tane şekerparemiz hazır. Üzerini süslemeye geçmeden önce hemen fırını iki yüz dereceye ayarlayın. Evet, şimdi üzerine yumurtamızın sarısını süreceğiz. Fakat geçen sefer de söylemiştim. Yumurtanın sarısına şöyle çok değil azıcık şu kadar bakın süt damlatıyorum ve yumurtayı karıştırıyorum, yumurtanın sarısını. Bu yumurta tadını alıyor. Enteresan bir şekilde. Bunu ben saçma sapan bir şekilde bulmuştum. Birinden de görmedim. Ondan sonra ne yapıyoruz? Hamur işlerimizin üzerine artık sürebiliyoruz. Hadi bakalım. Evet, yumurtalarımızı sürdükten sonra üzerlerine fındıkları yerleştirebiliriz şekerler. Tam ortalarına hafif bastırıyorum. Çok değil. Şu fındığın hani altındaki böyle küçük çımpik yeri var ya, onu böyle koyacağız. Hafif bastıracağız. Çok bastırmayın, patlatırsınız. Böylelikle fırına girmeye hazır. O zaman dediğim gibi daha önceden iki yüz derecede ayarlanmış fırınımızın içine şekerparelerimizi pişmeye bırakabiliriz. Hazır mıyız? Evet, hop pişti. Yalnız piştikten sonra bu hemen kağıdı altından almamız lazım. Sıcakken hemen şerbetini dökeceğiz. Şerbetini dökerken size şerbetinin de tarifini vereceğim. Şerbet zaten basit.
Oh, duyuyor musunuz cız sesini? Şerbetine üç su bardağı şeker, üç su bardağı su koyuyoruz ve kaynatmaya alıyoruz. Ocağa aldıktan sonra da ince ince karıştırıyoruz. Şeker eriyip kaynamaya başladığı anda ne yapıyoruz? Üstüne limon koyuyoruz. Şöyle şerbeti gezdiriyoruz arkadaşlar. Ben rejimde olduğum için bundan yiyemeyeceğim tabii ki de. Babam yesin. Mükemmel bir sağlıklı beslenme dönemine girdim. Size bir shake tarifleri vereceğim. Size bir smoothie tarifleri vereceğim gelecek programlarda. Şimdi buradaki asıl mevzumuz şu. Şöyle hafif şöyle bir bez alıyorum arkadaşlar. Böyle kafanıza göre katlayın. Çok böyle uğraşmanıza da gerek yok. Şöyle şunu kaldıracağız. Bakın şerbet hafif şuraya doğru gelecek. Çok da dökmeyin şerbeti. Hafif böyle eğeceğiz. Şöyle tatları kenara doğru alın lütfen. Şuradan sadece şerbet alacak bir yer bırakacağız. Neden bunu yaptım? Çünkü e, şekerparenin en önemli yeri şerbetlemesidir. Böyle bir süre hepsinin üzerinde bu şerbeti gezdireceksiniz arkadaşlar. Bir süre diyeyim beş on dakika kadar. Yani bir yandan müziğinizi açın, bir yandan müzik dinleyin, bir yandan da tatlınızı şerbetleyin. Yani bunu bu şekilde yapmadığım zaman tatlı biraz e, sert oluyor. Ama şerbetlediğim zaman üstünü gayet lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz üzere tatlılarımızı güzelce şerbetliyoruz. Evet. beş dakika oldu. Artık servis edebiliriz. Sıcak yemek istiyorsanız, yoksa soğuk da yiyebilirsiniz. Evet efendim, servisimizi de bu şekilde yapabiliriz. İsteyen üzerine şam fıstığı dökebilir. Böyle acayip acayip şeyler yapanlar da var. Ama ben sade tercih ediyorum ki benim tatlı babamın tatlısı olduğu için babam da öyle tercih ediyor. O zaman ne diyoruz efendim? Bu evde kaldığımız günlerde buradan size afiyet olsun.